Yeniden hatırlatalım, Ordu'nun büyükşehir olması için elli beş bin kişinin nüfus kaydını taşımasının ardından gözler Afyonkarahisar'a çevrilmişti. Afyonkarahisar'ın yedi yüz beş bin olan nüfusunu yedi yüz elli bine çıkarıp çıkaramayacağı merak konusuydu. Tam da bu noktada AK Parti Milletvekili, AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Halil Ürün'den sürpriz bir formül geldi. Halil Ürün, Akşehir'in Afyonkarahisar'a bağlanması önerisinde bulundu. Sayın Ürün, telefonumuzun diğer ucunda duyabiliyor musunuz beni?
Duyuyorum. Ee,
Yayınımıza hoş geldiniz efendim.
e, hoş bulduk. Bütün seyircilere saygılar sunuyorum Ankara'dan.
Saygı bizden efendim. E, teklifin ayrıntılarını değinecek olursak bir şeyler söylemek ister misiniz bu konuda?
Ee, estağfurullah.
Sorularıma geçmeden önce.
Ee, önce Oktay Bey, kelimeler çok önemlidir. Kelime ve kavram e, çok önemlidir. Bir kere benim söylediğim Akşehir'in Afyon'a bağlanması değil. Bu çok önemli. Katılmadan söz ettim ben. E, hassas davranmak zorundayız. E, ikincisi e, sonuç itibariyle bu e, sadece benim teklifim değil, vatandaşlarımızın arzusu. Ben yine Afyonkarahisar Milletvekili olarak bunu dillendirdim. Sadece Afyonkarahisarlı vatandaşlarımızın değil, aynı zamanda Akşehir, Akşehir'de yaşayan e, vatandaşlarımızın ve iş adamlarımızın da bu yönde bir arzusu var. Çünkü Akşehir eğer e, Afyonkarahisar'a katılırsa idari olarak, nihayetinde bu idari sınırlar kanunla yapılan, e, verilen kararlar, siyasi kararlar e, ayet falan değil, değiştirilebilir. Akşehir Afyonkarahisar'a katıldığı zaman e, Afyonkarahisar'ın en büyük ilçesi olacak. Ayrıca e, yine hükümet teşviklerinden en azami faydalanma imkanına kavuşacak ve Konya'mız da bundan hiçbir şey kaybetmeyecek. Halk olarak da Akşehir halkıyla Afyonkarahisar halkının kültürleri birbirine çok benzemektedirler. Zaten kilometre uzunluğu olarak da ele aldığımız zaman Akşehir Afyon merkeze doksan kilometre, Konya merkeze yüz otuz kilometredir. kırk kilometre daha yakınlığımız vardır. Ee, sonuç itibariyle biz kültür olarak, yaşama olarak, iklim olarak e, aynı coğrafyayı paylaşmış, aynı e, nasıl söyleyeyim, aynı coğrafyada çok yakın bulunan e, iki yerleşim merkeziyiz. Akşehir'in Afyon'a katılması durumunda büyükşehir olabilme imkanımız doğacaktır. Bu noktada ben Afyonkarahisar Milletvekili olarak diğer vekillerimizle beraber bunu dillendirmek e, e, görevini ifa ettiğimi düşünüyorum. E, bu noktada tabii ki Afyonkarahisarlılar ve Akşehir'de yaşayan vatandaşlarımız takdir buyururlarsa, tensip buyururlarsa, onlardan sonra da tabii ki hükümetimiz e, böyle bir karar verirse ben herkesin karlı çıkacağını düşünüyorum bu işten.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Ürün yayınımıza katıldığımız için.
Rica ederim. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum bu konuya ilgi duyduğumuz için. İnşallah biraz kamuoyunda, sivil toplum örgütlerimizde bu konu tartışılsın. Eğer olumlu çıkarsa hem bunu dillendirmiş oluruz, Afyonkarahisar büyükşehir olmuş olur. Hem de e, vatandaşlarımızın istediği diğer konular var, onları da dillendirmiş oluruz. Mesela onlardan birisi de bu Karahisar ismi. E, bunu da isterseniz başka bir e, yayına koyalım. Yani bu Karahisar kaldırılsın e, şeklinde talep var vatandaşın.
İnşallah efendim. İlerleyen günlerde, ilerleyen dakikalarda.
Bunu da dillendirmiş ol, olalım biz. Peki, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgilerden ötürü.
Rica ederim. Saygılar sunuyorum bütün dinleyicilerimize, izleyicilerimize, sizlere de.
Siyaset masasının sonuna geldik. Günün gelişmeleri on sekiz otuz ana haber bülteninde. Mutlu akşamlar.